Evet, birinci sorudan başlayalım çözmeye. İki kişiden cevap geldi. Biraz uğraşmanızı da ekledim. Şimdi de bu soruyu çözelim hep beraber. Anlamadığınız yeri sohbetten ya da parmak kaldırıp sorabilirsiniz. Evet. Uzunluğu 72 santim olan bir tel var. Uzunluklar oranı 4 bölü 5 oran iki parça ayrılıyor. O zaman 4 kat ve 5 kat durumu var. Toplam 9 kat. 9 kat 72 ise bir katı nasıl buluruz? 72'yi 9'a bölerek 9 katı 9'a bölünce 1 kat eşittir. 72'yi 9'a böldüğün zaman 8 yapıyor. Şunu bir yıldızlayalım. Şimdi elde edilen bu parçadan kısa olan 4 kattı. Yani 4 çarpı 8 eşittir 32 santimetre uzunluğunda kısa. Bunun da 3 bölü 4'ü. 32'nin 3 bölü 4'ü. Paydadaki yazılan 4'e bölersin. Paydaki sayıyla çarparsın. 32'yi 4'e böl 8. 8 kere 3 24 santim olur. Ama burada farklı bir şey var mı? Yok. Doğru. Elde edilen parça kısa olan. 4 kat, evet. Anlamayan var mı? Parmak kaldırsın. Söz isteyebilir. Ya da sohbetten yazabilirsiniz anlamayan varsa. Var mı? Şimdi bir daha tekrar özet geçeyim o zaman anlamayanlar için. Şimdi 72 santim tamamı. Uzunluklar oranı 4 bölü 5 olan iki parça. Yani burada 4 kat ve 5 kat olayı var. 4 kat, 5 kat daha 9 kat tamamı. Yani 72. 9 kat 72 ise bir katı nasıl bulursun? 72 9'a bölerek 8. Buraya yıldız attık. Elde edilen bu parçadan kısa olan. Kısa olan kaç kat? 4 kat. 1 kat 8'di. 8 ile 4'ü çarptım. 32 santim yaptı. Bu kısa olanın da yani 32'nin de 3 bölü 4'ü sarıya boyanmış. Sarıya boyanan telin uzunluğu kaç santimetre? 32'yi 4'e böleceğiz paydaya. 8. Bulduğumuz sonucu paydaki sayıyla çarpacağız. Yani 3 ile 24. Mantık bu. Evet, bu soruyu bu şekilde yaptık. Zor bir soru değil. Sınavda da gelme ihtimali yüksek. Anlamadığınız varsa sorarsınız. Şimdi evet, bu soru zor bir soru değil. Kolay bir soru.
Payda kısımlarında 6, payda kısmında 24 var. 6'nın kaç katı? 4 katı. O zaman 5'in de buradan 4 katını alacaksın. 5 kere 4 20. Üçgen eksi 2 eşittir 22. Şu eksi 2 eşitliğin diğer tarafına artı 2 olarak attım. Üçgen yalnız kaldı. Şurası pardon neydi? 20 idi. 20 idi. 20 artı 2 22. Cevap C seçeneği olur. Anlamayan var mı? Var mı anlamayan? Parmak kaldırabilir ya da sohbetten yazabilir. Şimdi burada şunu yaptık. 6'nın kaç katı? 4 katı. 24'ü 6'ya böl 4. O zaman 5'in de 4 katı olacak 20. Şu yukarıdaki üçgen eksi 2 eşittir 20. Şu eksi 2'yi diğer tarafa artı 2 olarak aldık. Üçgen yalnız kaldı. 22 oldu. C olarak bulduk sonucu. Evet, burada bu soruda bir kırtasiyeci tanesini 3x artı 2 liradan aldığı defterlerin tanesini 4x artı 1 liraya satarak kar elde etmiş. İşin içinde kar varsa bu bundan büyük. Ve aradaki fark kadar, yani satış eksi alış kadar kar elde edersin. Öğrencinin bu defterlerin bir tanesinden elde ettiği karı lira cinsinden gösteren cebirsel ifade hangisidir? Ne yaparsın? Ne dedik? Satış, alış. Aradaki fark neyi verir? Karı verir. 4x artı 1 eksi 3x artı 2. İşte işlem bu. Şu eksilik çok önemli. Bu eksiliği paranteze dağıtmamız lazım. Parantezin içindeki elemanlara. Yani 3x artı 2'ye dağıtmamız lazım. 3x eksi ile çarptığımız zaman eksi 3x. Bu eksiliği buradaki artı 2 ile çarptığım zaman artı ile eksinin çarpımı. Eksi 2. 4x'ten 3x'i çıkar x. Artı 1 eksi 2. 1'den 2'yi çıkar. Eksi 1. X de vardı zaten. Sonuç x eksi 1 olur. Anlamayan var mı? Var mı?
Bu sorunun cevabını x eksi 1 bulduk. Ne yaptık? Satış eksi alıştan kar hesabını nasıl yapıyoruz? Satış eksi alış diyerek yapıyoruz. Ve bu eksileri dağıtarak x'leri kendi aralarında, tam sayıları kendi aralarında işlem yapıp sonucu elde ettik. Şimdi şöyle yapacağız. Elektronik bir ürünün fiyatından önce %10, daha sonra indirimli fiyat üzerinden %20 indirim yapılmıştır. Bu ürüne uygulanan toplam indirim yüzdesi ne kadardır? Şimdi başta ne dedik? 100 kat diyebilirsin dedim. 100'ün %10'u ne olur? 10 kat. 10 katı söyledik. Şimdi 10 kattan sonra ne yapacağız o zaman? İndirim olduğu için 90 kat olur. Bu 90 katın da %20'si şu sıfırlar gider. 18 kat olur. 90'dan da 18'i çıkaracağım. 2 daha 20, 72 kat oldu. Şimdi ilk durum neydi? Birinci durum 100 kattı. Son durum 72. O zaman 100'den de 72'yi çıkarırsam 28 kat olur. Şimdi ilk durumda buydu. O zaman toplam indirim ne oldu? %28 oldu. Anladınız mı hatanızı? Hatalı cevaplar veren vardı çünkü aramızda. Bu yüzden ne oldu? Yanlış yapmış oldunuz. Sınavda da bu hataya düşmeyin. Kolay bir soru çünkü. Evet, anlamayanlar için bir daha anlatıyorum. Tamamına 100 kat dedik. Birinci durum yani ilk durum. Önce %10 dediği için 100'ün 100 katın %10'u 10 kat. İndirdiğim için çıkarman lazım. 90 kat. Ve bu 90 katında %20'si yani buradaki sıfırlar gitti. 2 bölü 10. Alttaki sıfırla üstteki sıfır gider. 9 kere 2 18 kat olur. 90'dan da 18'i çıkarsak 72 kat son durum. İlk durumdan son durumu çıkarırsak toplam indirim olur. 100'den 72'yi çıkarınca 28 olur. Yani toplam %28'lik bir indirim yapılmış olur. Mantık bu şekilde. Evet, şu soruyu da nasıl yapacağız? Şimdi sayısının toplama işlemine göre tersi mi, çarpma göre işlemine göre tersi ne? Toplama göre işlemine göre tersi nedir? Eksiyle çarpımı. Eksi 7 bölü 10. Bu M. Peki, çarpma işlemine göre tersi nedir? Ters çevirmek. 10 bölü 7. Bu da ne? İkisinin çarpımını soruyor. Bunlar birbirini götürür. Eksi 1 kalır. Cevap eksi 1 olur.
Çünkü toplama işlemine göre tersi eksilisi, çarpma göre işlemine tersi ters çevirmiş hali. Pay paydası. Yer değişirse bu. Bunları da çarpmanızı istiyor. Bu şekilde yapılmış oldu. Evet, yapalım bu soruyu o zaman. Bu soruda Eda manavdan kilosu 3 TL'den 2x artı 3 kilo mandalina kilosu 2 TL'den 4x artı 1 kilo portakal alıyor. Alışveriş sonrası manava kaç TL para öder? Ne yapacağız? Kilosu 1 kilosu 3 TL. O zaman 2x artı 3 kilosu ne olur? Çarpmış olursun fiyatla buradaki kilogram. Yani 3 ile sen 2x artı 3'ü çarpınca 3 ile 2x çarp 6x. 3 ile 3 çarp 9. Kilosu 2 TL'den portakal dedi. Buradaki elemanları 2 ile çarpacağız. 4x 2 ile çarp 8x. Artı 1 ile 2'yi çarp artı 2. Taraf tarafa topladığın zaman 6x, 8x, 14x yapar. 9, 2 daha da 11 yapar. Cevap B seçeneği olur. Var mı anlamayan? Evet, sorunun çözümü bu şekildeydi. Evet, yapalım o zaman. Şöyle yaparız. 1 kilo elmanın fiyatı x. 1 kilo armutun fiyatı 1 kilo elmanın fiyatından 3 TL fazla. 1 kilo muzun fiyatı 1 kilo armutun fiyatından 2 katı. 1 file limonun fiyatı 1 kilo muzun fiyatının 3 katı. 4 kilo muz 1 file limon alan Hilal'in manava ödeyeceği paranın TL cinsinden cebirsel ifade olarak gösterilmek. Evet. Burada verilenlere dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi elma x. Şimdi elma x ise armut x artı 3 olur. O zaman muz 2 katıysa x artı 3'ü 2 ile çarpacağız. 2x artı 6 olur. Daha sonra 2x artı 6'nın da 3 katı limonun fiyatı olur. Yani 2x artı 6 ile 3'ü çarpacağız. 6x artı 18. Burada 4 kilogram muz diyor. O zaman muz neydi burada? 2x artı 6 idi. 1 kilosu. 4 kilo ile çarpacak olursak 8x artı 24 olur. Bir file limon da 6x artı 18 olarak hesaplamıştık. Toplarsak burası 42, şurası da 14x yapar. Cevap D seçeneği olur. Var mı anlamayan? Anlaşıldı mı? Burada dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet, elmanın fiyatını bulduk. X. Evet. 3 fazla dediği için armutu bulduk. Ondan sonra adım adım ne yaptık? Yaptık bu soruyu. Şöyle yapacağız. Paralelse kurallar vardı değil mi? Neydi? İşte Z kuralı vardı. Bu taraf bu tarafa eşitti. Aynı zamanda işte bu tarafa bakanların toplamı bu tarafa bakanların toplamına eşitti. Burada paralellik verilmiş. 75, 135. Şu DEF'yi soruyor. Şurayı soruyor. Şurada karaladığım yeri. O zaman ne olur? Şunu şöyle çekersin. M gibi yap. Şurası ne olur? 180'den şurayı bulman için 180'den yanındaki 135'i çıkarırsın. 45 olur. Şuraya soru işareti edersin. İkisinin toplamı 75. Bu tarafa bakanlar bununla bu. Bu tarafa bakan 75. 75'ten 45'i çıkar. 30 olur. Cevap B seçeneği olur. Ne yaptık burada? M kuralını uygulamış olduk. Bununla bunun toplamı bu tarafı veriyor. Bunlar bu tarafa bakıyor. Bu da bu tarafa bakıyor. Mantık bu şekilde. Şimdi A, B, C'de birer tam sayı tamam. A ile C'nin toplamı sıfırsa A eşittir. Bu artı C. Bu tarafa eksi C olarak gelir. Şu D'ler birbirini götür. Neden? Artı D buraya eksi D olarak gelir. D eksi D 0. Yani B'nin burada hükmü yok 0. A gördüğün yere de eksi C yazınca burada da C var. Artı C eksi C de birbirini götürür. Sonuç 0 olur. Mantık bu şekilde. Yerine yerleştirerek soruyu çözdük. Evet, şu soruya bakalım. Şu soruda da durum şu. Eksi 9 ile eksi 8 arası eş parçalara bölünmüş. Kaç parça? 1, 2, 3, 4. 4 parça. K noktasına karşılık gelen rasyonel sayı hangisi olur? Şimdi eksi 8 tam var burada. Eksi 8 ile eksi 9 arası 4 parçaya bölünmüş. 1, 2, üçüncüsü olmuş. Evet abi. Eksi 8 tam 3 bölü 4 olur. Bu soruları bu şekilde yapıyoruz.